Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Nihan Güneli kimdir?
Tabii ben avukatım. Bilişim hukuku ve fikri mülkiyet hukuku alanında çalışıyorum ve teknoloji şirketlerine danışmanlık veriyoruz.
Apartman ve site yönetimleri, yöneticileri Kişisel Verileri Koruma Kanunu açısından sorumlu mudur?
Evet, sorumludur. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'ndaki tanım uyarınca kişisel verilerin işlenme vasıtalarını ve yöntemlerini belirleyen gerçek ve tüzel kişiler Kişisel Verilerin Korunması Kanunu açısından veri sorumlusu olarak tanımlanmış. Bununla birlikte apartman ve site yönetimleri bu gerçek ve tüzel kişi tanımına girmedikleri için bir soru işareti vardı kafamızda. Bu soru işareti kurulun yayınladığı bir kararda kat malikleri kurulu, apartman ve site yönetimleri ve profesyonel yönetim şirketlerinin karşılaştırılması ile veri sorumlusuna ilişkin tanımın hayatın olağan akışına göre yorumlanması ve bu çerçevede de geniş yorumlanması gerektiği kanaatine vardığından eğer kişisel verilerin korunmasına ve işlenmesine ilişkin kararları apartman ve site yönetimi veriyorsa bu takdirde apartman ve site yönetimi veri sorumlusudur diyebiliriz.
Peki burada tam olarak sorun neydi?
Burada sorun kanundaki tanımda gerçek veya tüzel kişi ifadesinin geçiyor olmasıydı. Aynı zamanda apartman ve site yönetimlerinin kişisel verilerin işlenmesine ilişkin kararları kendileri almadıkları durumların bulunmasıydı. Burada kurulun verdiği kararla gerçek veya tüzel kişi tanımının geniş yorumlanması gerektiği, bu gibi dar çerçevelerde tutulmaması gerektiği, aynı zamanda da eğer kararları apartman ve site yönetimleri veriyorsa apartman ve site yönetimlerinin, eğer onlar vermiyorsa profesyonel yönetim şirketleri veyahut da kat malikleri kurulunun sorumlu olabileceğine karar verildi.
Peki bu noktada Kişisel Verileri Koruma Kurulu tam olarak ne diyor?
Kişisel Verileri Koruma Kurulu, Kat Malikleri Kurulu'ndan aldıkları yetkiyle hareket eden yöneticilerin kişisel verilerin işlenmesine ilişkin kararları vermeleri ve vasıtaları, işleme vasıtalarını tespit etmeleri, belirlemeleri halinde sorumlu olabileceklerini ve kanundaki gerçek veya tüzel kişi tanımının geniş yorumlanması gerektiğini ve buralara takılmamamız gerektiğini söylüyor.
Süper. Peki bu konuyla ilgili sizin eklemek veyahut da bahsetmek istediğiniz bir öneri, bir tavsiye var mı?
Tabii var. Kat Malikleri Kurulu, apartman ve site yönetimleri veya yöneticileri veya profesyonel yönetim şirketlerinin Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında üstlendikleri bir takım yükümlülükler var. Bunları yerine getirmeleri için öncelikle kimin veri sorumlusu olduğunu kendi içlerinde mutlaka tespit etmeleri gerekiyor. Bu tespiti yaptıktan sonra özellikle aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi ve gerekli ise açık rıza alınmasına ilişkin yükümlülüklerin mutlaka yerine getirilmesi şart. Kurul da zaten bunları arıyor ve bunların yerine getirilmemesi halinde de veri sorumlusunu tespit ederek idari para cezası ödemesine karar verebiliyor.